Kokusuyla doymayan adamdan herkese merhaba. Bugün çok pratik ve bir o kadar lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Evde ütü tost yapacağız. Sucuk, kaşar, domates, yumurta, pul biber ve tereyağı kullanacağız bu tarifte. Hadi gelin hemen tarife geçelim. Şimdi sacımız ısınmaya başladı. Şöyle içine 2 yemek kaşığı tereyağını ilave ettik. Ve ardından 150 gram küp küp doğradığımız sucukları ilave ediyoruz. Şöyle karıştıralım güzelce. Artık sucuklarımız bakın zaten pişti hemen. Sucukların üzerine de 2 adet orta boy domatesi ilave ediyoruz. Şöyle tekrar bir karıştıralım. Ve artık domateslerimiz de iyice pişti. Şimdi de yumurtaları ilave edelim. Şöyle 3 tane yumurtayı ilave ettik. Şöyle tekrar bir karıştıralım. Şöyle karıştıralım. Güzelce tekrardan. Ve üzerine şöyle biraz kırmızı pul biber ilave ettik. Biraz da kırmızı toz biber ilave edelim. Acıyı çok fazla sevmiyorsanız. Şöyle hem tat hem renk vermesi adına tekrar bir karıştıralım. Şöyle ekmeğimizi de biraz basalım. Şöyle biraz daha yağlayalım. Bakın ekmeğimizi de yağladık güzelce. Ve artık bakın harcımızı şöyle ekmeğin üzerine şöyle güzelce bir serelim.
Şöyle güzelce yayalım. Ve üzerine kaşarları ilave edelim. Şöyle ekmeğin üstüne biraz da ketçap şöyle bakın ilave edebiliriz. Şöyle kapatalım. Şöyle üzerine tereyağı dokunuşu. Şöyle bakın. Tereyağımızı da şöyle her tarafına sürelim. Güzelce bastıralım ekmeğimize de şöyle bıçak yardımıyla. Şöyle arkasına da tereyağı dokunuşu yapalım. Ve artık tostumuz hazır. Bakalım tadı nasıl oldu. Bence Adanalılar bu işi gerçekten biliyor. Hem pratik hem çok lezzetli. Bu farklı tarifi mutlaka deneyin derim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bana afiyet olsun. Gerçekten çok iyi.